Kastamonu'ya ürünümüzü hazırladık. Senle dün görüşmüştük. 300 litre bir torbalık harç, beton, alçı, sıva karıştırma makinesi komple 360 derece döner kazanlı, şöyle gösterebilirim. Ürünü şimdi paketleyeceğiz Oktay abicim. Kazanımız 300 litre 3 milimden gördüğün gibi teker bağlantı römork sistemi, şasemiz olabildiğince kalın. Motorumuza bakalım. Motorumuz burada. Motorumuzun çalıştırma videosunu da sana dün atmıştım zaten. Şöyle gördüğünde hava filtremiz burada. Yakıtımızı buradan dolduruyoruz. Mazotumuzu. Şurası egzoz yerimiz, kasnağımız, kayışımız. Yağ doldurmak için gazımız buradan. Bu gaz sabittir. Bunu arttırmana, azaltmana gerek yok kesinlikle. Yağı buradan değiştiriyorsun. Yakıtı buradan koyuyorsun. Kapatıyorum. Bir de sana birazdan çalıştırma videosuyla beraber bunu da ekleyeceğim. Konuştuğumuz gibi ustamız çekti güzelce. Makinemiz çalıştı. Bu sana gelecek olan makine Oktay abi. Birazdan paketleyeceğim. Paketledikten sonra da ürünlerin paketli resimlerini koyarız. Bilgin olsun. Şimdiden hayırlısı olsun abi. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.